Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yoğurtlu kabak salatası yapacağız. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Şimdi kabaklarımı güzelce rendeledim. 2 tane kabağım vardı. Evde ne kadar kabak varsa bir tane ile iki tane ile yapabileceğiniz bir tarif. Rendelediğim kabağımı zeytinyağı koyduğum tavama boşaltarak güzelce kavuracağım. Gördüğünüz gibi kabaklarım suyunu salmaya başladı. Üzerine biraz tuz ekliyorum. Ve iyice suyunu çekene kadar kavuracağım. Kabakların güzelce kavrulmuş olması lazım. Kabaklarım iyice suyunu çekti. Gördüğünüz gibi küçüldüler. Yoğurtlu tabağımı alarak servis yapacağım. Biraz soğuduktan sonra. Şimdi tavamın altını kapatıyorum. Soğuyan kabağımı yoğurdumun üzerine dökerek servise hazır hale geldi. Bu kadar pratik ve lezzetli bir tarif. Yoğurdunuzu sarımsaklı da tercih edebilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Ve şimdi güzelce karıştıracağım. Servise hazır hale getireceğim. İzleyen, destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.